Every brother that's caught in the crossfire. That's caught in the crossfire.
Herkese merhaba arkadaşlar, oyun kanalı uzmanından ben Mete. Bugün sizlerle Dream League'de hile yapmayı göstereceğim. İlk önce gerekli iki tane uygulama var. Biri Lucky Patcher. Lucky Patcher'ı Google'dan APK olarak indirebilirsiniz. Sonra telefonunuza kurabilirsiniz. Kurduktan sonra Dream League'e yükleyin. Ondan sonra Lucky Patcher'a gireriz. Ondan sonra Dream League yama menüsüne şimdi düzenlenmiş APK oluştur. Uygulama içi ve level emülasyon destekli APK'ya tıklıyoruz. Ondan sonra yeniden oluştur diyorsunuz. Oluşturduktan sonra başarılı, başarılı, başarısız, başarısız ya da hepsi başarısız ya da hepsi başarılı derse bile kendi telefonunuzun çık tuşuna, yani geri tuşuna basarak açıyoruz. Geri tuşunun üstünde bir de oluştur ve yükle var. En altta zaten görünüyor. Oradan Lucky oluştur ve yükleden Lucky Patcher'a giriyoruz. Oradan modifiye de giriyoruz. Ondan sonra buradan Dream League'ye giriyoruz. Ondan sonra burada bir tane dosya var. Buna tıklıyoruz. Kaldır ve yükle diyoruz. Kaldır diyorsunuz. Sonra ayarlardan bilmeyen uygulamaları açıyorsunuz. Ondan sonra tekrar yüklüyorsunuz. Ben yüklemeyeceğim bende olduğu için. Sonra Dream League'e giriyoruz. Hemen yukarıya alalım. Ya. Hadi çabuk ol. Dokundum. Ha. Tamam. Buradan hemen burada yukarıdaki paranın olduğu yere tıklıyoruz ve burada bakıyorsunuz. Her tüm paralar değişiyor. Ondan sonra buradan geliyorsunuz. Üçüne birden tıklamayın. Evet diyorsunuz ve işte hile işe yarıyor. Eğer bu videoları böyle devam etmesini istiyorsanız, hile videonun devam etmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkürler. İzlediğiniz için videolarımı iyi günler.